20'li yaşlarda internetten aylık binlerce dolar kazanıp bir yandan çalışırken bir yandan dünyayı gezmek mümkün mü? Kesinlikle. Eğer sen de böyle bir hayat istiyorsan doğru yerdesin. Bu videoda sana istediğin yaşantıya ulaşmak için yapman gerekenleri anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Eğitimlere odaklan ve becerilerini geliştir. Para kazanmanın ilk adımı elinizde dışarıya verebileceğiniz bir değer olmasıdır. Bu yüzden başlarken ilgi duyduğunuz alanları belirleyip sonrasında bu konularda kendinizi geliştirmeye başlamalısınız. Bu alanlar pazarlama, yazılım veya yapay zeka gibi konular olabilir. Ancak bunları belirlerken seçtiğiniz alanın o an için pazarda yüksek bir ilgi gördüğüne dikkat etmelisiniz. Örneğin yapay zeka şu sıralar çok popüler ve ilerleyen yıllarda da daha çok öne çıkmaya devam edecek. Diyelim ki bizim kendimizi geliştireceğimiz alan yapay zeka olsun. İlk etapta bu konuda videoları izleyerek ve makaleler okuyarak bir süre ilerleyebilirsin. Bu süreç birkaç ayınızı alacaktır. Sonrasında aynı konuyla ilgilenen diğer kişilerin de olduğu forumlara, gruplara katılarak hem bilgi birikiminizi geliştirecek hem de daha iyi fırsatlara yakalamak için yeni bağlantılar edineceksiniz. Tüm bunlara ek olarak belirlenen konuda bir yandan araştırma yaparken bir yandan da ücretsiz şekilde gerçekten size değer katacağını düşündüğünüz bir şirkette staj yapmak size birçok avantaj sağlayacaktır. Sıradaki adım freelance olarak çalışma, becerini kazanca dönüştür. Bu kısımda ise becerilerini geliştir bölümünde ele aldığımız konu olan yapay zekadan para kazanmaya başlayacağız. Peki bu nasıl olacak? Bu noktada yapay zeka konusunda belli bir bilgi birikimine sahibiz. İkinci olarak belirlememiz gereken şey ise bu konuda nasıl bir hizmet verebileceğimiz. Eğer İngilizceniz varsa Fiverr, Upwork gibi platformlara yoksa Bionluk üzerinden diğer freelancerların bu konuda ne tür hizmetler verdiğini görmek için yapay zeka kelimesini aratmalısınız. Örneğin ben Bionluk üzerinden bir arama yaptığımda yapay zeka ile portrenizi oluşturabilirim ve yapay zeka destekli illüstrasyonlar yaparım isimli ilanlar dikkatimi çekti. Sonrasında ise yapay zeka ile nasıl portre oluşturabilirim konusunda araştırma yapmaya başlayabilirsin. Eminim ki birkaç günlük araştırma ve pratiğin ardından sen de bu konuyla alakalı hizmet verebilecek seviyeye geleceksin. Sana tavsiyem ilgilendiğin konuda diğer freelancerların vermiş olduğu talep gören 3 hizmet belirle. Sonrasında bu hizmetlerle alakalı bir süre pratik yap. En azından ortalama bir seviyeye geldikten sonra sen de artık freelance olarak hizmetini pazarlayabilirsin. Tabi bunun için sadece Bionluk gibi freelancer platformlarını kullanmana gerek yok. Hizmetlerini sosyal medya veya webmaster forumlarında da insanlara duyurabilirsin. İşte bu atacağın adımlar internetten ilk kazancını elde etmeni sağlayacak. Sonrasında ise geriye bu işi büyütmek kalıyor. Peki bunu nasıl yapacaksın? Diyelim ki aylık senden hizmet alan 5 müşteriye ulaştın ve geri dönüşler gayet güzel. Bu noktada vermiş olduğun hizmetin kalitesini arttırmak ve işini büyütmek adına ajans olma yoluna gidebilirsin.
Örneğin birinin sana yardımcı olması adına işe alırsan birlikte daha fazla müşteriye ulaşabilirsiniz. Gelin ufak bir matematiksel işlem ile potansiyeli görelim. Direkt yurt dışı ile çalıştığınızı varsayıyorum ve bir müşteriyle aylık 500 dolara anlaştığınız takdirde 10 müşteriye hizmet verdiğinde aylık 5000 dolar civarında kazanç elde ediyor olacaksın. Tabi bu süreci inşa etmen yıllarını alabilir. Sonuçta dışarıda aynı hizmeti veren birçok kişi var. İlk etapta müşteri portföyünü genişletmek ve kendini kanıtlamak adına ücretsiz hizmet vermeyi teklif edebilirsin. Ücretsiz hizmet verdikten sonra memnun kalan müşterilerden referanslar ve geri bildirimler alın. Bu referanslar ve olumlu incelemeler potansiyel müşterilerin sizin güvenilirliğinizi ve kalitenizi görmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca sektöre dair içerikler üreterek uzmanlığınızı ve yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Blog yazıları, e-kitaplar veya video içerikler gibi formatlarda bilgi paylaşarak hedef kitlenizi eğitin ve etkileyin. Bitirmeden önce kısa bir not: sürekli gelişim ve öğrenme. Sektördeki değişen trendleri takip etmek, rekabet avantajı elde etmenin anahtarıdır. Bu nedenle kendini sürekli olarak geliştirmek için çaba göstermeli ve yeni bilgiler edinmeye açık olmalısın. Kurslara katılıp mentörlük desteği almak büyük fayda sağlayacaktır. Ayrıca deneyimlerinden dersler çıkararak sürekli olarak kendini iyileştir. Bu sayede işini daha ileriye götürebilir ve başarıyı sürdürebilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.